Yunusların Gizemli Dünyası. Hiç düşündünüz mü, okyanusların en zeki canlılarından biriyle aynı gezegeni paylaştığımızı? Yunusların sırlarla dolu dünyasına dalmaya hazır olun. Yunuslar sadece sevimli değil, aynı zamanda inanılmaz derecede zekidirler. Karmaşık sosyal yapıları ve gelişmiş iletişim yetenekleri onları diğer deniz canlılarından ayırır. Kendi aralarında ıslıklar ve tıklamalarla nasıl konuştuklarını biliyor muydunuz? Okyanus ekosisteminin vazgeçilmez bir parçası olan yunuslar, besin zincirinin tepesinde yer alırlar. Denizlerin sağlığını korumak için avlarını kontrol altında tutarlar. Onlar olmadan, okyanuslar bambaşka bir yer olurdu. Ne yazık ki, yunuslar kirlilik, aşırı avlanma ve yaşam alanlarının tahribi gibi birçok tehditle karşı karşıyalar. Bu muhteşem canlıları korumak için hepimizin yapabileceği bir şeyler var, onların geleceği bizim ellerimizde. Yunuslar hakkında daha fazla bilgi edinmek ve onları koruma çabalarına destek olmak için kanalımıza abone olun. Ayrıca, bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak farkındalık yaratmamıza yardımcı olun. Birlikte, yunusların geleceğini güvence altına alabiliriz.